Olacağına eminim.
Aynen katılıyorum hocam.
Bir tür bu noktada hoşgörü kültürüne de bir atıfta bulunacak olursak, bu hoşgörü kültürünün hem dini anlamak için bir çaba sarf etmeyen, empati kurmayanlar hem de dindar olup mağduriyet psikolojisini iktidar olduğu günlerde bile sürdürenler anlamında her iki tarafa da gerekli olduğunu düşünüyorum.
Çok doğru.
Bilmiyorum, bana katılır mısınız?
Şimdi hoş,
Büyük bir hoşgörü kültürü eksikliğimiz olduğu da ayrı bir gerçek.
kesinlikle. Şimdi bakın yaşadığımız çağda ben pardon bir şey eksik kaldı. Bugün yani İslam hakkında tam bir cehalet diz boyu. Çünkü Gallup'un bir araştırmasından bahsedecektim, yarım kaldı sözüm. Birkaç sene önce zannediyorum Gallup'un yaptığı bir araştırmaya göre Türkiye'de %80 İslam'ı benimsediğini söylüyor veya daha dindarlaştığını, diğer taraftan %75 şeriate karşı olduğunu söylüyor. Şimdi bu benim bahsettiğim Cumhuriyet'in ilk döneminde Mustafa Kemal ve arkadaşlarının sipariş verdiği, bugün Sünni İslam'ın klasikleri olan eserlerin devrinde böyle bir neticenin ortaya çıkması mümkün değildir. Bu 60 sonrasındaki ideolojik kamplaşmanın ve İslami kavramları manipülasyon ve çarpıtmanın ürünüdür.
Bunu çok iyi anladığımızı düşünüyorum.
Halbuki İslam'la şeriat, İslam ve şeriat yani bu, ben şunu söyleyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum.
Aksine o dönemi de taçlandırdınız çok net bir biçimde.
Bu Türkiye'deki böyle bir tablo, yani güleyim mi ağlayayım mı türünden böyle bir tablo, Türkiye'deki ilahiyat fakültelerinin iflasının da teslimidir. Yani bu ülkede İslam'la şeriatın aynı şey olduğunu, eğer ilahiyat hocaları, işte Hayri Kırbaşoğlu çıktı konuştu, eğer bunlar da söyleyemiyorsa yani kim söyleyecek?
Evet, kelimelerden korkmamak gerekiyor en azından. Kelimelerin hukuki anlamlarını, terminolojisini iyi bilmek gerekiyor.
Evet. Evet.
Sevgili İsmail Güneş, güzel bir akşam yaşadık ve yalnızca sinemaya da takılıp kalmadık. Çok ciddi Türk toplumunun son 150 yıllık serüveni içinde kulaçlar attık. Bunu toparlayacak, şöyle 3-4 dakikayı geçmeyecek bir değerlendirme, bir sinemacı, hem meslek örgütü başkanı hem yapımcı, yönetmen ve senarist gözüyle sinemanın ve televizyonun yalnızca İslam dini ve yalnızca Önder Çakar'ın dediği gibi Sünni İslam da değil, İnanç algısıyla barışması, yani metafizikle, manevi dünyayla, maneviyatla ilişkili bireylere yönelik saygısını arttırması yakın vadede sizce mümkün gözüküyor mu?
Şimdi geniş konuştuk, farklı şeyler konuştuk gibi tarif ettiniz ama hayatın içini konuştuk, hayatın içindekileri konuştuk.
Hı hı.
Sinemada hayatı anlattığı için aslında sinemanın dışına da çıkmadık yani. Bütün onları konuşurken sinemanın konusu olabilecek, sinemanın hikayesi olabilecek şeyleri de konuştuk. Çünkü bunların her biri birer film. Yani ben omuzuna çocuğu almış yak yak diye bağıran insanın 5 sene sonrasından iyi bir film çıkabileceğini düşünüyorum. Yani onu söyleyen insanın yani rüyasında ne gördüğünü, hayata nasıl baktığını, gelişmelerden neler algıladığının da enteresan bir film olabileceğini de konuşmuş olduk aslında. Yani bütün bunları söylerken birilerini eleştirmek ve kendimizi temize çıkarmak için yapmadık. Biz de bu toplumun bir parçasıyız ve bu toplumun içinde toplum ne kadar yalancıysa biz o kadar yalancıyız. Toplum ne kadar doğrucuysa biz de o kadar doğrucuyuz. Biz bu toplumun dışında insanlar değiliz. Yani o açıdan baktığımızda ben en azından şöyle söylüyorum. Kendi filmlerimde iyi kötü çelişkisi çok azdır. İnsanın kendi kendiyle çelişkisinin daha önemli olduğunu düşünürüm ben. Çünkü bizdeki şeytan inancı Batı'nın şeytan inancıyla aynı değildir. Yani Hristiyanlıkta şeytan kötü tanrıdır. Eylem yapan iyi tanrı vardır, kötü tanrı vardır. Hatta şeytana tapanlar da aslında bir tanrıya tapmış olurlar.
Evet.
Ama bizde böyle değildir. Şeytan bizde bir melektir ve insanın ruhuna vesvese verir. Yani sadece birine vesvese vermez. İyi kötü çelişkisi, iyi kötü dramı Batı'nın dramıdır, bizim dramımız değildir. Bizim dramımızda insanın kendisi de kendi kötüsü olabilir. Çünkü biz kötü diye adlandırdığımız kişinin hikayesine girersek, onun dertleriyle onun içine bir empati yapmaya kalkarsak adamın haklı olduğunu görürüz. Oysa ki gerçeklikte böyle bir şey yoktur. Yani insan hem haklı hem haksız duruma düşmez. O yüzden şeytan bizim hayatımızda bir vesvese unsurudur. Bizim ruhumuza vesvese verir ve biz bir filmin iyi oyuncusuyken aslında kötü oyuncusu da olabiliriz. Bu hayatın kendisidir ve insan günahkar bir canlıdır. Düşünen bir canlıdır. Hayvandan onu ayıran şey düşünmesidir ve günahtan münezzeh değildir. Ama günah şey yaptığı, özlediği ve özlemesi gerektiği bir durum değildir. Tam tersi kurtulması gerektiği bir durumdur. O yüzden kendi günahlarımızdan korunmamız lazım. Bir çelişkiler, bir karşı işte Yeşilçam ne zaman özür dileyecek diye bir başlık attı bir genel yayın müdürü. Niye özür dilesin Yeşilçam? Neden özür dilesin? Hiç adam öyle inanıyordu, filmini öyle yaptı. Sen öyle inanıyorsan filmini öyle yaparsın. Yıllar önce bana şöyle bir şey söylemişlerdi. Bir filmle ilgili, çok tepki çeken bir filmle ilgili. Bu filmin aleyhinde bir şey var, açık oturum var, konuşur musun? Dedim ki hayır, konuşmam. Herhangi bir filmin yasaklanmasını istemem. Senin kutsalınla ilgili bir Bir film yapılıyorsa ve senin kutsalını eleştiriyorsa sen de onun kutsalını eleştirirsin ve ödeşirsiniz. Hayat böyle devam eder. Kaldı ki bu mecbur bir durum da değildir. Şu çağda sinemanın sevgiye, hoşgörüye ve bütün güzel değerlere hizmet ettiği bir çağda, kapitalizmle mücadele etmemiz gerektiği bir çağda, çünkü görüyoruz ki adam bizim soykırımımızı eleştiriyor, Obama efendi, büyük felaket diyor ama Irak'ta öldürttüğü bin milyon insanın felaketini söylemiyor şerefsiz.
1 milyon.
Evet, 2 milyon 250 bin sivil sayısı son rakamlara göre.
Yani şimdi o soykırım değil, o büyük felaket değil, benim hani bir şekilde bana göre bir tehcir olan, hani yapılmasaydı iyi olurdu, böyle olmasa durup dururken de olmadı her şey. Kimse durup dururken bir sabah kalktı, bir kalktı.
Aman, aman o konuyu yine 95 yıldır çözemedik o konuyu.
Bu da bir sinemanın. Bu da bir sinemanın konusu.
<laughs> Onu bağımsız bir konu yapsak zor bitiririz.
Hani bir sabah kalktılar da böyle olmadı. Şimdi buradan yola çıkarak hiç kimse ne tek başına masum, ne tek başına günahkar. Benim söyleyeceğim şey budur. Hepimiz günahkarız, hepimiz masumuz.
Sevgili Önder Çakar, 2006 yapımı Takva'yla birçok ödül topladınız ama birçok eleştiri de topladınız. Hala da toplamaya devam ediyorsunuz.
Hepsi başımız üstü.
Stüdyomuza da devam etti.
Hepsi başımız.
Bir Marksist olarak, bir Marksist senarist olarak,
Marksist senarist.
özelde İslam, genelde de metafizik konular ilgi alanınızda olmaya devam edecek mi bundan sonraki sinemacılık yaşamınızda?
Evet, biz bir 8-9 ay Pakistan, Hindistan, Afganistan, Suriye, Kudüs'te dolaşarak İsmaili mezhebiyle ilgili her ne kadar Sünni mezhep onu şey dışı görse de, din dışı görse de onlarla ilgili bir belgesel yaptık, bitirdik.
Hı hı. Öyle mi? Ne güzel.
Evet. Hatta Kültür Bakanlığımızın desteği de var.
Ne zaman görebiliriz?
Yarın sana gönderirim abi.
Ha, bitti yani.
Belgesel bitti.
Kurgu, post prodüksiyonu da bitti.
Belgesel sinemalarda gösterilmediği için yani gönderirim.
Kamuyla nasıl buluşacak? Nedir plan?
Vallahi TRT'ye satmaya çalışıyoruz ama TRT'nin şimdi yönetim danışmanları falan sinemayı o kadar bizden iyi biliyorlar ki beğeniyorlar, beğenmiyorlar. Bilmiyorum ne olacak.
Evet.
Ama biliyorsunuz Türkiye televizyonları belgesel yayınlamıyor zaten.
Hı hı.
TRT belki alırsa oraya satmaya çalışıyoruz. Durum o.
Umarım raflarda kalmaz. Çünkü hakikaten Takva'yı çeken ekibin bu anlamda bir çok uluslu çalışmasının da nasıl olduğunu merak ederim doğrusu.
Birçok belgesel film festivalinde gösteriliyor.
Hı hı.
Bir Köprüdekiler diye bir uzun metrajlı film yaptık ondan sonra.
Bundan haberdarım, evet.
Şimdi Çoğunluk diye bir filmin montajındayız.
İyi, biz mutluyuz.
Peki yine bu çevrede büyük kulaçlar atan biri olarak, yani hem muhafazakar cenahta hem de liberal kesimlerde mesleği gereği çokça dolaşan biri olarak ben size birçok kişinin dile getirmek istediği son bir soruyu sormak istiyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
4 yıl sonra geriye dönüp baktığınızda bu kadar bol ödül almış, ses getirmiş bir filmin senaristi olarak burada hata yapmışım, burada aksamışım, burayı inceltmeliydim, burayı kalınlaştırmalıydım dediğiniz bir yer var mı Takva'da?
Elbette bence daha hiçbir film, yani kendi filmlerim açısından değil, birçok filmin tam olmadığını düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani hiçbir şey mükemmel ve dört dörtlük değil. Ama temin söyleyecektim, laf yarım kaldı. Eğer bu işte %80'i Sünni olan ülkede Diyanet İşleri Başkanlığı dini bir otorite ise bir iç dergileri var Diyanet İşleri Başkanlığı'nın. O dergide takva ile ilgili belki Cumhuriyet tarihinde ilk defa yazı çıktı. Rüya sahneleri, yani kadının çıplak gösterildiği sahneler dışında tavsiye ediyorum. Bir Müslümanlıkla ilgilenen arkadaşlar Diyanet'in iç sirküler yazısında onu okusunlar. Ben Diyanet'ten fetva bekleyerek film yapmam. Devletten onur bekleyerek, devletin taltif edeceği şeylerle, mesela başbakanla sabah kahvaltısı etmek gibi bir şey hayalim hiç yok. Ama iyi film yapmak, işte insanlarla filmlerim üzerinde.
Ne güzel ya. Sizin gibi insanlar çok nadir kaldı. Ben takdir ediyorum.
Ama bir şey soracağım.
Gerçekten takdir ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı ile bir kahvaltıda otursanız, size de bir 5-10 dakika süre tanınsa, sinemacıların bu
Takdir edilesi bir şey, idealizm.
Bu benim hayalim değil.
ülkedeki sorunlarından bahsetseniz, bunun ne mahsuru olabilir mesela?
Bu benim hayalim değil. Yani elbette, yani sizinle de kahvaltı ettiğim gibi bu ülkenin başbakanı, seçilmiş başbakanıyla da seçilmiş olması da benim için önemli bir ayrıntıdır. Sabah kahvaltısı değil, mezara da gidebilirim. O ayrı bir durum yani. Ya ama benim öyle bir hayalim yok. Yani benim öyle bir başarı, evet öyle bir başarı ölçütüm yok.
Önceliğim yok en azından diyorsun.
Filmlerimizin gişesi de beni çok enteresan gelmiyor.
Hı hı.
Yani bazı filmler vardır ki 100 yıl yaşar. Mesela buna en iyi örnek Charlie Chaplin'dir. Ve son 60 yılını da film yapmayarak geçirmiştir.
Hı hı.
Çünkü koskoca bir sisteme, kapitalizme ve Amerika'ya kızgınlık içinde ölmüştür.
Sıkı bir Marksist o da. Evet.
Evet, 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 evet.
Hı.
Marksist olduğu için söylemedim bunu ama büyük bir sinemacı olduğu için söyledim falan.
Evet, hiç kuşkusuz.
Ama bakın filmlerini 150 yıldır, hatta şimdi İsrail Dışişleri Bakanlığı'nın ya da yardımcısının Türk konsolosluğuna yaptığını biliyorsunuz. O 1938'de faşizmi teşhir ederken Diktatör filminde kullandığı bir türüktür yani. Yukarı otur, aşağı otur meselesi.
Evet.
Yani sinemanın bu kadar da güçlü olduğunu da biliyor olmama rağmen ben daha sinemanın öyle, yani mesela takva ile ilgili fikirlerin tabii ki toplumda yaşadığı çağda uyandırdığı halkaları önemli bir şey ama 50 sene sonra, 100 sene sonra ne diyeceğiyle çok daha alakalıyım yani.
Ne güzel.
Orada umudum var. Orada filmlerimizin sadece bizim de değil, İsmail'in, Mesut abinin, işte ne bileyim burada isimlerini sayamayacağımız birçok meslektaşımızın filmlerinin 50-60 yıl sonra işte Vurun Kahpe'yi bakın bugün konuşuyoruz yani. Şimdi ama Vurun Kahpe'nin de yaşadığını unutmayalım. Yani ideolojik olarak da yaşayan bir filmdir onlar.
Evet.
Yani Ömer Lütfü Akat'ı nereye yerleştireceğiz? Buradaki herkesin ona saygısı sonsuz değil mi?
Elbette hiç kusursuz. Yüce Allah başarılarınızı arttırsın diyorum.
Ama Önder Bey gerçekten takdire şayan bir idealizm örneği sergiliyor.
Amin cümlemizin. Estağfurullah.
Bence samimi olarak söylüyorum.
Bunun tamamen farkındayım ve
Yani, evet, yani nesli tükenmiş bir idealizm.
Estağfurullah, yok böyle düşünmüyorum. Çok kalabalık olduğumuzun farkındayım.
İnşallah.
Evet, evet.
<laughs> İnşallah.
Nilüfer hocamla bitireceğim.
Çok kısa konuşacağım. Evet, 2 dakika paylaş.
Sizinle bitireyim ama sizden önce Mesut hocama vereyim.
Tamam. Peki.
Siz de başladık, siz de bitirin.